Merhaba arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalıma abone olup, bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere rızkınızın nasıl bollaşacağını, ummadığınız yerden nasıl para geleceğini, kısa zamanda bolluk ve berekete nasıl nail olacağınızı anlatacağım. Bu vefke geçmeden önce yine güzel bir abdest alıp 2 rekat hacet namazı kıldıktan sonra bir Fatiha 3 İhlas duası okuduktan sonra 7 defa salavat-ı şerife getirerek niyet edip yazmaya başlıyoruz. Yazarken misk, zaferan ve gül suyu karışımı mürekkep kullanmayı unutmuyoruz. Yazarken Ya Allah esmasını sürekli okuyoruz ta ki bitene kadar. Yazarken sağdan sola doğru yazıyoruz, Ya Allah esmasını sürekli tekrarlıyoruz, mürekkebimiz misk, zaferan ve gül suyu karışımı olsun. Bittikten sonra katlayıp bir naylon ya da beze sararak taharetli bir şekilde boynumuzda taşıyoruz.
Yazılacak ve taşınacak vefkimiz bu şekilde. Beze ya da naylona sarmayı unutmayalım.